Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz am? Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin, baklavanın altı kısmı damağına yapıştıracaksın, yavaşça ısıracaksın, ısırınca hış diye bir ses çıkacak. Afiyetle yiyeceksin. Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi Hasırcı'dan alınır.
Hasırcı İnşaat. Ayrıntılı bilgi eval nokta com nokta tr.
Hem lezzetli hem sağlıklı. Yoğurt, ayran, tereyağı. Kimden?
Çaycuma süt tadı hiç gitmez damağımdan.
Oh tamam, kendime geldim. Güzel. Güzel. Kendime gelmem gerekiyordu. Biraz I Q'm düştü. Hemen yükselttim abi. on üzeri dokuz. <laughs> Bak devamı var. Devamına getirttirmeyin beni. Bana bak. Bak ellerim kaşınıyor ha.
Çok eğlenceli. Dobi dobi, dobi dobi, dobi dobi, mısır çerezi.
Arı vız vız vız.
Arı vız vız vız.
Ege bal yiyiniz. Gerçek arı, ger.
Hadi hadi sen de gel birlikte oynayalım. Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Cihangir, ne olacak bu Galatasaray'ın hali?
Abi bok olacağı yok. Trabzonspor almış götürüyor.
Ya ben bu adamı hiç anlayamıyorum. Niye bu kadar sardı ya?
Ben anlayamıyorum abi. Neon'un yaptığı şarkıyı hatırladın mı abi? Hangi şarkı? Ay açılmıyor bu. Ama tahmin ettim hangisini olduğunu. Bunları izledikten sonra biz ne bu?
We knew the world would not be the same. Few people.
<laughs> Ya ya. Abi Erol Gaz yapmayalım.
Ula oğlum, kaç yaşını geldin? Hala bilgisayar oynuyorsun. Sen ne zaman evleneceksin lan?
Ulut benim lutuma dokun. Ama bu başarılı. Biz başarısızları izliyoruz.
Kaç gün kalacağız orada?
Birkaç gün kalırız. Ne oldu?
Herhalde yakıt bitti.
Daha yeni almamış mıydık yakıtı?
Evet.
Aa, Erol Gaz.
Geçmiş olsun abi, siz de mi yolda kaldınız? Evet ya. Bir de Erol Gaz'ı deneyelim. Bakalım nereye kadar gideceğiz? Tabii.
Bittiği yere kadar gidelim.
Hadi o zaman.
Bu yakıt bitmeyecek herhalde.
Baksana kaç saat oldu yollardayız, halen devam ediyor, bitmedi.
Kadın çok gerçekçi oynuyor ya.
Babacığım ne zaman bitecek bu yakıt?
Yol bitti, yakıt bitmedi.
Her gaz otogaz değildir. Erol Gaz, gerçek otogaz.